Zengin versus fakir kapışmalarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz örümcek ailesi? Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Evet, burada Kemal Bey var ve buradaki Kemal Bey'de bir sürü ama bir sürü gördüğünüz gibi araba türleri var. Kemal Bey burada arabaları satacak. Fakir ve zengin ise buradaki madenlerin içine girecek ve elmas cevheri bulmaya çalışacak ama elmas cevherleri gerçekten zor bulunuyor. Şimdi bu elmas cevherleriyle Kemal Bey'den gördüğünüz gibi araba satın alacaklar ve arabalarını tamir ettikten sonra, güçlendirdikten sonra tabii ki de burada gördüğünüz gibi fazla ekstradan e, elektronik malzemeleri de takabilir ve Zon ve John bize burada yardımcı olacak. Size sorum şu: fakiri mi tutuyorsunuz, zengini mi? Fakir diyenler beğeni tuşuna basıp yorumlara bir yazsın ya da fakiri tutuyorum. Zengini tutanlar ise yorumlara iki yazsın ya da zengini tutuyorum yazabilir arkadaşlar. Şimdi fakir ve zengin arabayı aldıklarında onları nasıl kapıştıracaklar? Tabii ki de klasik araba kapıştırması olacak. Yani hız testi. En hızlı arabayı yapan kazanacak. Gördüğünüz gibi burada upuzun bir yolumuz var. Gördüğünüz gibi bayağı uzun bir yol ve sonu sanırım gözükmüyor. Ah, sonunda görebildik gördüğünüz gibi. Burada hız testi yapacaklar ve buranın başlangıcıyla bitişine kaç saniyede vardıklarını saniye ile birlikte hep beraber göreceğiz. En kısa sürede bu pisti bitiren yarışmamızın kazananı olacak. Sizce kim kazanır arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Tahmin edin bakalım videonun başında ve videonun sonunda da izleyin, tahmininiz doğru mu yoksa yanlış mı olduğunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi fakir ve zengini bekleyeceğiz. Hadi bakalım. Ve hala kanalımıza abone olmadıysanız, örümcek ailemize katılmadıysanız hemen abone ol butonuna basın ve üç yüz bin kişilik dev bir ailede siz de olun. Hadi bakalım, şimdi bekliyoruz fakir ve zengini. Bu arada arkadaşlar bu serimizle zengin, fakir versus Minecraft serisi ayrı evrenlerde geçmektedir. Yani orada yaşanan olay burayı etkilememektedir ve burada yaşanan olay da orayı etkilememektedir. İkisi ayrı birer seridir, haberiniz olsun.
Şimdi yarışmaya gidiyorum. Evet, hızlıca gidelim. Zengin versus fakir yarışmalarını çok seviyorum. Ve genelde de kazanıyorum. Bugün de inşallah kazanacağım. Hemen kapatalım bakalım. Enes, bugün bugün ne bu? Bu kotur o, aa, burada oturacağız mı?
Hayır kardeşim, bugün arabaları yarıştıracaksınız.
He, arabaları mı? Peki arabaları göremiyorum.
O yerde ben devreye giriyorum.
Evet, Kemal Bey'de bir sürü ama bir sürü araba var fakir.
Hadi bakayım bir.
Aa, çok güzel. Pahalı olanlar burada. Genelde o zaman bunlar hızlı olur. Bunlar orta hızlı, bunlar da yavaş. Yani iki tane elmas cevherden fazla bulmam gerekecek.
Evet, tam üstüne bastın. Eğer iki taneden fazla bulamazsan kötü bir arabayla olacaksın ama şansın olursa belki zengini yenebilirsin.
Yenerim, yenerim. Yani umarım yenerim. Şimdi hemen hızlıca şöyle bunu aldım. Ee, bu, bunu alıyor muyum?
Ee, kazmadan bir tane alıyorsun. Hatta bir tane değil, iki tane alıyorsun.
Aa, niye bu kadar ya? Tamamdır o halde. Hadi bakalım aşağıya inelim. Hop, evet. Şimdi indim ve zombileri bir kı- ah, işte burada. Öl bakalım zombi. Hayır be. Hadi sen öl. Ana, hiçbir şey çıkmadı. Burayı kapatalım. O halde burayı kazalım. Hadi önümüze bir şey çıkacak. Altın. Altın işime yaramıyor. Elmas lazım bana. Acilen bir el... O kırıldı. Demir de işe yaramıyor. Allah'ım lütfen bir tane elmas istiyorum. Hadi. Aa, ah bir tane. Oy, iki tane elmas buldum. Hop, işte bu. Oh, tamamdır. Şimdi çok dikkatli kazmam gerekecek. Elimle kazarsam eğer çok daha iyi şey yapabilirim. Hadi elim acıyacak ama olsun. Bir tane elmas bulursam, işte bu. Bir tane elmas bulursam hayatım değişecek. Şimdi üç tane bulduk. Şimdi dikkatli kazalım. Şöyle. Aha, orada bir tane daha gördüm. Dört tane oldu. İyi ki yere eğilmişim. Bakalım başka var mı? Yok, tamamdır. Şöyle bir daha kazalım, belki buluruz. Hayır, bulamadık ama dört tane elmas cevheri bulduk. İşte bu. Evet, yorumlara beni yazanlar yüzünüz kara çıkmayacak. Ben kazanacağım bu yarışmayı. Hemen gidelim. Hop, şöyle inelim. Evet, merhaba Kemal Bey. Şimdi bana güzel bir araba vermenizi istiyorum. Hangisini alsam sizce? Bunu mu alayım? Bu turuncu diyenler yorumlara bir, yeşili diyenler yorumlara iki, siyah beyazı diyenler yorumlara üç, bu renkli olanı diyenler yorumlara dört, bunu diyenler ise yorumlara beş yazsın bakalım. Kimler hangi arabayı almamı istiyor? Çünkü burada gözüktüğü gibi de olmayabilir.
Evet evet, gözüktüğü gibi olmayabilir. Farklı arabalar da olabilir. Hızlı veya yavaş da olabilir.
Evet evet, hadi bakalım. Ne diyorsunuz? Biri alayım mı? Bir daha güzel gibi geldi gözüme. Hmm, bir tane biri aldım ya. Tamamdır, biri aldık. Şimdi şöyle yapalım. Aha. E bunun
Kardeşim al, malzemelerini vereceğim. Malzemesiz olur mu tabii.
Aa tabii tabii ver bakalım. Ha getir bak. Uy, bu ne? Bu sanırım evet bulduk bu motoru. Şöyle motorunu taktık gördüğünüz gibi burada. Şimdi bunu kapatalım.
Hop, kapattık. Şimdi tekerine sıra. Evet, tekerini takalım. Bunu da takalım. Hop şöyle. Evet, bu bagajını da kapattım. Tamamdır. Şimdi koltuklarını da böyle buraya yerleştirdim. Gördüğünüz gibi hop şöyle yapalım. Evet, çok güzel bir araba oldu. Şimdi çalışalım bir. Çalışıyor mu çalışmıyor mu bir deneyelim. Hadi. Oy, sesini duyuyor musunuz? Oy, çok güzel gözüküyor. Of, çok güzel. Bakayım bir. Vay be, bagajı da açılıyor. <laughs> Çok iyi. Tamamdır. Şimdi sıra zenginde. Bakalım zengin güzel bir araba yapabilecek mi?
Yapacağım, göreceksiniz.
Hadi bakalım.
Şimdi sıra bende. Hemen hızlıca gidelim. Şuradan iki tane kazma. Hop, şimdi hangisine girsem? Ee, bence şöyle bir düşünürsek eğer buraya gidelim. Hop. Evet, açtım. Evet, aşağıya doğru iniyoruz. Hop. Şimdi şöyle gidelim. Evet, sıra zombilerde. Acaba hangi zombiyi kırsam, öldürsem? Hmm, şuradakini öldüreceğim. Allah, yanlışlıkla elimle öldürdüm. O halde bir tane öldürme hakkım kalıyor. Bunu yanlışlıkla öldüremeyeceğiz. Evet, kapatalım. Şimdi kazmaya başlayalım. Şöyle kazdım. Hadi. Allah, demirler çekilin önümden. Demir... Aha, bir tane. Çekil, elimle kırmam gerekse bile demir seni kıracağım. Önümde duramayacaksın, oradaki elmasa ulaşmam gerek. Hadi kırıl kırıl kırıl. Hadi zengin, eline kuvvet. Vur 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 vur. Kırdım. İşte bu. Şimdi gel bakalım buraya. Hop, başka. Oy, bir tane daha buldum. Hadi bir tane daha bulduğum zaman işte bu. Hop. Hemen kıralım şöyle. <gasps> Abo, üç tane yanlışlık. Allah'ım ya. Of dur ya. Üç tane elması güzel arabalar vardı, ben hatırlıyorum. Evet evet, üç tane elması güzel arabalar alabilirim. Kemal Bey, hemen alayım sizden ben bir tane araba. Ee, bu ne ya? Ay Allah'ım. <laughs> Hamburgerden araba mı olur ya? Ah, ah.
Ne oldu?
<laughs>
<laughs> Yanlışlıkla tıkladım. Satın aldım.
He? Nasıl ya?
Yanlışlıkla satın mı alınır ya? Zengin ne yapıyorsun?
Vallahi billahi yanlışlıkla aldım oğlum ya. Allah'ım şuna bir bak ya. Hayır hayır, ben bunu istemiyorum, hayır. Bunu alın, bunu alın.
Hayır, bunu aldın oğlum, bunu oynayacaksın.
Ya hayır, ben bununla nasıl...
Nasıl ya, nasıl? Oğlum bunun koltuğu da yok. Bunun tekeri yok. Ne olacak bu?
Bana ne oğlum, sür gitsin.
Ya oğlum yanlışlıkla tıkladım. Hadi bir kerelik.
Al bakalım malzemeleri.
Ya oğlum yapmayın ya. Yapmayın ya. Of ya. Oğlum bunun tekerlekleri bile küçücük ya. Yanlışlıkla tıkladım diyorum size. Of ya. Neyse fakir, seni ben bununla bile yenerim, görürsün.
Şöyle hızlıca gidelim. Oğlum bunu çıkmak için bir şey lazım bana. Dur şuradaki sandığın birini alayım. Hop şöyle gel bakalım. Hop şöyle binebilsem üstüne. Üstüne bile binmek çok zor bunun. Hadi hadi. Hah, sonunda ya. Motorunu taktım. Hop şöyle. Oğlum bu çalışmıyor bile ya. Oğlum ya.
Hadi hadi hadi. Hadi ilk sen gidiyorsun. Ya da yok yok, birazcık heyecan olsun. İlk önce fakir gidiyor.
Ben mi gidiyorum?
Evet, sen gidiyorsun.
Of ya. Hadi çabuk git ya.
Tamam ya. Evet, şimdi gidiyorum. Kapım açıldı. Hemen binelim. Hop, ne güzel de sesi var. Şunu duyuyor musunuz sesini? Hop, şimdi gidelim. Evet, şöyle. Evet, şimdi şuraya inelim. Allah dur. Şimdi bir de buna göster göstermesi için kaça bastığını hızlıca şey ekleyelim. Hemen şöyle. Şimdi şuradan nerede bunun hızını gösteren? Bu parkmış. Hop, şöyle yapalım. Başka var mı? Ha, işte burada. Bu fuel tamamdır. Yani benzinli gösteriyor. Hızlıca bakalım. Bu kaça bastığını gösterecek sanırım. Aa, bu saatmiş. Dur, bunu değiştirelim. Hadi bakalım nerede? Aha, işte burada. İşte kaça bastığını buradan göreceksiniz. İşte böyle. Şunu da yapalım. Hatta bunu böyle yapalım. Bunu da şuradan şunu ekleyelim. Tamamdır. Evet, şunları da buraya ekleyelim. Şöyle. Hop. Tamamdır. Bakalım olmuş mu? İşte bu. Şimdi üç, iki, bir. Hazır mısınız? Hadi bakalım, bas gaza. Hop. Evet, saniye başladı. Siz görüyorsunuz kaçta gittiğimizi. Evet, yetmiş beş kilometre hız. Hadi, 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 hadi. Dur. Hop, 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 hop. Durduk. Bakalım kaç saniye olacak. Şimdi her şey Enes'in elinde ve siz kaç saniye olduğunu görüyorsunuz. Şimdi geriye doğru gideceğim. Evet, aman aman aman. Tamam, şöyle gidelim. Yanlışlıkla camlara vurduk. Hop. Şöyle gidelim. Hop, dönelim. Evet, şöyle şuraya park edelim. Çok güzel bir araba. Eğer bu yarışı kazanırsam bu araba benim olacak. Umarım kazanırım. Şimdi sıra zenginde.
Saniyeni aldım kardeşim, şimdi sıra zenginde. Bakalım zengin kaç saniyede bitirecek o pisti.
Hadi bakalım, sıra sende zengin.
Gidiyorum ya. Hadi bakalım bana şans dileyin. Şöyle gidelim. Ha, gitmiyor. Allah'ım şurasını... Allah'ım bu sandığı buraya kim koyuyor? Oh çalıştı sonunda. Şöyle çıkalım. Hop. Şöyle. Allah'ım bu ne? Bu gitmiyor.
Of ya, of ya. Niye elimle hızlıca tıklamaya çalıştım ki? Şöyle geri gidelim.
Fakir zengin geri git.
Tamam gidiyorum be. Allah Allah. Şöyle birazcık daha geri gitmemiz gerekecek sanırım. Şöyle. Hadi bakalım hazırım.
üç, iki, bir, başla.
Oh, başlayalım. Hadi. Hadi. Hadi gitsene. Abi hamburger arabasından nasıl gitmemi bekliyorlar ya. Hadi. Hadi. Yürü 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 gidebilirsin. Bitecek. Hadi. Hadi yavaşladı bu araba. Ne oluyor? Oh, oh, bitti. Bitti. Hop. Tamamdır. Allah. Allah camları kırdık neyse. Benim Oy, benim bu hamburger arabam drift atıyor. İnanmıyorum. Hop şöyle gidelim. <laughs> Neyse eğlencesine bari gidelim. Zaten kazanamayacağız yarışı ama bari eğlenelim. Şöyle. Hemen. Hop şöyle. İşte bu. Bu park etmeme kaç puan verirsiniz yorumlara yazın bakalım. Çok güzel oldu ya. Şimdi hadi bakalım kim kazandı?
Saymaya gerek yok, sen on saatte vardın. Ee, kazanan fakir.
İşte bu.
Şanslı.